Pepee büyük mü küçük mü? Ne olur sanki ben de gelsem işe.
Ben de gelirim o zaman.
Pepeciğim, benimle işe gelmek istediğini anlıyorum bir tanem. Ama küçük çocuklar işe gitmezler tatlım.
Ben küçük müyüm?
Evet tatlım. Şimdi gerçekten işe gitmem gerekiyor. İkinizi de çok seviyorum. Yemeklerinizi güzelce yiyin. Nenenizi üzmeyin.
Merak etme kızım sen.
Güle güle. Seni çok seviyorum. Akşam görüşürüz. Hoşça kal. Çok geç kalma.
Pepeciğim, hadi oğlum ama üzülme bu kadar. Sen küçük değilsin ki artık. Kocaman bir çocuk oldun, büyüdün sen.
Ee?
Annenin arkasından üzülmek de neymiş öyle.
Ben büyük müyüm yani?
Tabii ya, büyüksün.
Hmm, ben annemin peşinden gideceğim o zaman.
Dur oğlum, olur mu hiç? Ay, annenin işi var. Epey uzakta üstelik. O kadar yolu tek başına gidemezsin.
Neden gidemeyecekmişim?
Senin gibi küçücük bir çocuk.
Mü?
Onca yolu hem de bisikletle tek başına gidemez bir tane.
Ne yani ben küçük müyüm ki?
Tabii yavrum, sen daha küçücüksün. Ay sütü de unuttum vallahi taşta. Ay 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 nasıl unuttum.
Sen bir şey anladın mı?
Hmm, hayır anlamadım.
Ben de hiçbir şey anlamadım.
Oyun oynayalım mı?
Tamam, ne oynayalım?
Bilmem. Ben seninle her şeyi oynamayı seviyorum. Sen seç.
Ee, resim yapalım.
Tamam hadi. <laughs> Arabayla işe giden anne çizelim mi?
Tamam, çizelim.
Ben bir kere annemle işe gitmiştim ya.
Aa evet. Seni bir kere çok önce götürmüştü annem.
Gitmeyi çok istemiştim ama gidince çok sıkılmıştım.
Ya.
Gerçekten sıkıcıydı. Herkes işiyle ilgileniyor. Kimse seninle ilgilenmiyor. Başka hiç çocuk da yok orada. Yani iyi ki gitmedim.
Haklı olabilirsin kardeşim. Ha bak ben çizdim bile annemi.
Aa, sen çok güzel çizmişsin.
Aa sen niye çizmedin ki?
Ben bu kadar çizebildim abi. Güzel olmamış mı?
Olmuş olmuş da. Aa bak dedem geliyor dede.
<laughs> Merhaba çocuklar. Minik kelebeğim, koçum. Ne yapıyorsunuz bakalım?
Hey, resim çiziyoruz dede.
Aferin size. Bakabilir miyim resimlerinize?
Tabii bak bunu ben çizdim. Bunu da Pepee. Annemizi işe giderken çizdik.
Ay çok güzel.
Dede ben neden abim kadar düzgün çizemedim?
Çünkü abin büyük bebe.
Ben büyük müyüm?
Evet evlat, sen büyüksün. Bebe de büyüyünce o da daha düzgün çizebilecek.
Hmm.
Ben şu elimdekileri bir içeri bırakayım çocuklar.
Hmm.
Sen bir şey anladın mı bebe?
Açıkça söylemek gerekirse anlayamadım abicim.
Ben de anlamadım. Benim karnım acıktı bebe, yemek yiyelim mi?
Aa, tamam. Ben de acıktım aslında.
Aa, mis gibi kokuyor. Ne yemek var nineciğim?
Yeşil mercimekli kırmızı bulgur pilavı yaptım size.
Hmm.
Cacık da var mı nene?
Olmaz mı? Hadi oturun bakalım.
Ben pilav tenceresini ocaktan alıp masaya koyabilir miyim nene?
Aman elleme sen oğlum.
Ama neden?
Bu tencere çok ağır ve sıcak Pepee. Allah muhafaza üzerine düşürürsün yanarsın. Küçük çocuklar böyle ocakta yeni pişmiş yemekleri falan ellemezler.
Ha? Aa?
Abim küçük mü yani?
Oo, tabii ki küçük bebeciğim. Hadi geç bakalım sofraya, hadi hadi.
Allah Allah.
Hmm, çok güzel olmuş.
Evet ya, çok da vitaminli bu yemek.
Ee Pepee, sen niye yemiyorsun çocuğum?
Sen yedir nene. Kendim yemek istemiyorum.
Ee, Pepee.
Olur mu hiç oğlum? Sen koskocaman çocuk oldun. Büyüdün artık.
Ben büyük müyüm yani?
Elbette büyüksün Pepee. Kocaman çocuk oldun oğlum.
Vallahi şaştım kaldım abiş.
Ben de bebe.
Pepee anlayamadı. Büyüdü mü küçük mü? Bebe de anlamadı. Abi büyük mü küçük mü? Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük. İnsan bazen büyür, bazen de küçülür mü? Bu işte bir tuhaflık var. Pepee büyük mü küçük mü? Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük. Bazen büyük, bazen küçük. Bu Pepee için anlamsız bir yük.
Eline sağlık tekrar nene. Ben tabağımı bitirdim.
Afiyet olsun oğlum, afiyet olsun.
Kalkabilir miyim dede?
Tabii koçum, afiyet bal şeker olsun.
Kağıt oyuncak yapalım mı odamızda bebe?
Ay tamam. Maske yapalım.
Ne maskesi yapalım?
Heya. Ben uzun saçlı bir kız maskesi istiyorum.
Hmm, tamam. Ben de süper Pepee maskesi yapacağım. İyi, çok güzel çizmişsin bebe.
Oo, seninki de çok süper olmuş yani çok havalı. Şimdi
Kesmemiz gerekiyor.
işte makasımız.
Aa, bu makas bozulmuş, kesmiyor.
Başka makasımız yok ki.
Dur bekle, ben nenemden makas isteyeceğim.
Tamam abi.
Nene, nene.
Ay, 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 bırak onu çocuğum, bırak, koy şöyle koy. Ay.
Ama nene.
O çok sivri bir makas Pepeciğim. Senin gibi küçük çocuklar için uygun bir makas değil.
Çocuk mu? Ben şimdi küçük çocuk muyum?
Tabii ya. Bu makas bizim gibi büyükler için yapılmış. Odanızda çocuk makasınızın olması gerekiyordu.
Var ama kesmiyor.
Aa, al evlat. Ben size yedek çocuk makası almıştım geçen gün. Bak daha hiç açılmamış.
Ha, çok yaşa dede. <laughs> İşte makas buldum.
Yaşasın. Hadi maskelerimizi keselim.
Tamam. Aşağıdayken mutfakta bir makas buldum. Tam aldım getiriyordum. Nenem ne dedi biliyor musun?
Ne dedi abiş?
Bu makas büyükler için. Senin gibi küçükler için değil.
Ay. Ama hani sen büyük çocuktun?
Bilmiyorum bebe. Gerçekten kafam karman çorman oldu. Bir büyüksün diyorlar, bir küçüksün diyorlar. Ha? İşte çok güzel.
Çok güzel aldılar.
Şimdi hazır. Al bakalım uzun saçlı kız maskeni.
Aa.
<laughs> Çok komik görünüyorsun bebe.
Sen de çok süper görünüyorsun abiş yani. Çok havalı.
Süper Pepee uçuyor.
Ee, uzun saçlı kız uçamaz ki.
Süper Pepee seni uçurur, merak etme.
Ay. Ay ne süper bir bebesin böyle. Hadi beni bu yangından kurtar hadi kurtar. Süper Pepee buradayım imdat.
Geliyorum uzun saçlı kız.
Yandım burada, kurtar beni.
Geldim. Şu yangın söndüreyim önce. Vuu vuu.
İşte benim kahramanım Süper Pepee.
Kurtardım seni.
Ha çocuklar.
İşte bir kadın geldi.
Merhaba yabancı kadın. Ben uzun saçlı kadın.
Ben de Süper Pepee.
Memnun oldum. Şimdi Süper Pepe'den ve uzun saçlı bu güzel kızdan bu odayı bir güzel toparlamalarını isteyeceğim.
Ya odayı toplamak mı?
Tabii ya, toplamak. Nasıl dağıttıysanız öyle toplayacaksınız. Sen artık kocaman bir çocuksun Pepee.
Ha?
Odanı da toplamalısın.
Ne dedin ne dedin?
Kocaman bir çocuksun dedim. Yani odanı toplayabilecek kadar büyüksün.
Aa nene, vallahi artık bir karar verin.
Ne kararı çocuğum?
Ben büyük müyüm küçük müyüm? Annemin işine gitmek istedim. Küçük çocuklar gidemez dedin. Üzüldüm diye sen büyüdün artık. Büyüksün. Niye üzülüyorsun dedin. Annemin peşinden gidecektim. Küçük çocuk onca yılı tek başına gidemez dedin. Tencereyi masaya koymak istedim. Küçüksün dedin. Yemeğimi sen yedir dedim. Kocaman büyük çocuksun dedin. Makası küçük olduğum için vermedin. Şimdi büyük olduğum için odamı toplamamı istiyorsun.
Heh, aynen böyle.
Söyler misin nene? Ben büyük müyüm küçük mü?
Hmm, sana nasıl anlatsam şimdi? Aslında evet doğru. Sen bazı şeyleri yapmak için büyük, bazı şeyleri yapmak için küçüksün. Pepee annesinin iş yerine gidemeyecek kadar küçük. Ama buna çok üzülüp bunu sorun yapmayacak kadar da bir çocuk. Ya da ağır ve sıcak bir tencereyi kaldıramayacak kadar küçük. Ama yemeğini kendi yiyebilecek kadar büyük. İşte sivri uçlu makası kullanamayacak kadar küçük. Ama odasını kendi toplayabilecek kadar da büyük.
Aa, ben de diyorum ki herkes niye bana bir büyüksün bir küçüksün diyor. <laughs> Yaşasın en büyük en küçük olmak.
Yavaş durun çocuklar. <laughs>
Yaşasın. Wow.